Evet sevgili arkadaşlar, bu ve bundan sonraki videolarımızla beraber yeni bir seri çekime başlıyoruz. Burada sizlere yazılıya hazırlık soruları kapsamında bir dizi çekim yapacağız. Bu çekimlerimizi ünite ünite beraber götüreceğiz. Yani öğretim programımızın başından sonuna kadar bütün ünitelerle ilgili bir seri yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Burada çalışmamız şu şekilde yürüyecek. Soru çözerek devam edeceğiz. Soruları çözerken de soruların içerisinde küçük küçük hatırlatmalar yapacağız ve konu tekrarı yapacağız. Ama burada önemli olan şu olacak. Bu soruların çözümlerini tam anlayabilmek için öncelikle konu anlatım videolarının tam anlaşılması gerekmektedir. Konu anlatım videolarını eğer baştan sona izlerseniz bu soruların çözümleri sizin için büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Ayrıca her videomuzda 2 ya da 3 soru çözmeye çalışacağız. Çok fazla uzatmadan çok kısa kısa çözümler yapacağız. Haydi bakalım başlıyoruz şimdi. Birinci sorumuz diyelim, dördüncü sorumuzu burada çözmeye çalışıyorum arkadaşlarım. Diyor ki etan yanmış, bakın bir yanma reaksiyonundan bahsediyor. Karbondioksit ve su ortaya çıkmış. Yukarıda verilen yanma reaksiyonu etanın katsayısı 2 alınarak denkleştirildiğinde su molekülünün katsayısı kaç olmalıdır diye bir soru soruyor. Burada hemen ne yapıyoruz arkadaşlarım? Dikkat ederseniz kütlenin korunumu yasası. Hemen hatırlatmamızı şuraya yazalım. Kütlenin korunumu yasasıyla ilgili bir soru soruluyor burada bize. Ne diyor? Etanın katsayısını 2 al. Alalım o zaman. Şimdi arkadaşlarım bunu katsayısını 2 aldıktan sonra denklemimizi denkleştiriyoruz. Evet. 2 kere 2 4 tane karbonumuz var. O zaman buraya 4 yazıyoruz. Efendim 2, 6, 12. Bakın hidrojen buradan başka bir yerde yok. 12. O zaman şuraya 6 yazıyoruz. Hidrojenlerimiz de denk oldu. Peki arkadaşlarım bana neyi soruyor? Suyu soruyor. Suyunki zaten 6 otomatik olarak çıktı. Ama burada yine biz oksijenimizi de bulalım. 2, 4, 8 oksijen burada. 6 da burada arkadaşlarım. 14 oksijen. O zaman oksijenimize de 7 yazmamız gerekiyor.
Peki. Hemen bir başka sorumuza bakalım. Yine bakın bu soruda 5. sorumuza bakıyoruz. Bu soruda arkadaşlar dikkat ettiyseniz 9. sınıf bağlantılı bir soru geldi bize. Diyor ki iki element arasında iki ve daha çok bileşik oluşuyorsa elementlerden birinin kütlesi sabit tutulduğunda onunla birleşen ikinci elementin kütleleri arasında basit ve tam sayılarla ifade edilebilen bir oranlar vardır. Neydi bu bu kanunun adı arkadaşlarım? Sabit oranlar yasası değil mi? Sabit, bakın hemen hatırlayalım. Sabit oranlar yasası. Ne diyor burada? Bakın soruyu okuyalım. Bunu kim söylemiştir diyor. Hangi bilim adamı söylemiştir? Kim demişti? Sabit oranlar yasasında arkadaşlar bakın Cabir bin Hayyan bu simya dönemine aitti. Amedeo Avogadro yasasıyla alakalıydı. Rutherford atom modelini efendim Dalton evet atom modelini ilk ortaya atan kişiydi ve Dalton atom teorisinde sabit oranlar yasasından bahsediliyordu. Dalton atom teorisinde değil mi? Anthony Lavoisier ise teraziyi keşfetmişti. Kütle hesabını yapıyordu. Burada doğru cevap Denizli olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız.